Câsiye suresinin 10. ayeti kerimesine geldik. Ötelerinde cehennem vardır. Kazandıkları şeylerde Allah'ı bırakıp edindikleri dostlar da onlara hiçbir fayda vermez. Büyük azap onlaradır diyor. Allah'ı ve ahireti inkar ederek o hesap gününde Allahu Teala'nın huzurunda alçaltıcı bir azaptan sonra önlerinde de cehennem azabı vardır. Dünya hayatını ahiret alemine değişenler, geçici dünya aleminin zevki sefasına dalanlar, Allah'ı bırakarak Allah'ın yarattıklarını dostlar edinenler, dünyada kazandıkları kendi iki ellerinin karşılığı olarak ne kötü bir kazanç sağlamışlar ve ne kötü dostlar edinmişlerdir. Allah'ı bırakıp da Allah'ın yerine dostlar edinenlere ahiret aleminde edindikleri dostları kendilerine bir fayda sağlayamazlar. Çünkü bütün nefisler Allah'ın huzurunda hesaba çekilecek ve bütün yaratılanlar Allah'a muhtaç olduklarından hiçbir kimse hiçbir kimseye yardımda bulunamayacaktır. Ancak Allah'a muhtaç olanlar ve şefaat makamına nail olanlar müstesnadırlar. İşte büyük azap Allah'ı bırakıp da Allah'ın yerine dostlar edinenlerdir. Evet, edinenleredir. Büyük azap. Ne, kime? Büyük azap Allah'ı bırakıp da Allah'ın yerine dostlar edinenleredir. Bunlar alçaltıcı bir azaptan sonra cehenneme sürükleneceklerdir. Evet.